Değerli arkadaşım, merhabalar. Bugün sınav kaygısı ile ilgili konuşacağız. Aslında herkesin e, mutlaka e, başına gelen ya da çevresinden duyduğu bir e, kavram aslında sınav kaygısı. Daha öncesinde biz kaygı ile ilgili bir video çekmiştik. Ama sınav kaygısı çok özel bir alan ve biz de bu yüzden e, kaygı ile sınav kaygısını dedik ki çekelim, anlatalım sizlere de. Sizler de beni e, dinlerseniz ve bunları hayata geçirirseniz aslında e, fazla değişimler yaşadığınızı göreceksiniz. Sınav kaygısı ile ilgili çok bilgi vermeyeceğim. Biraz bilgi vereceğim. Ondan sonra neler yapabilirim, nasıl teknikler uygulayabilirim ondan bahsedeceğim. Çünkü benim için hayata geçirmek daha çok önemli. Tabii ki sizin bilgi sahibi olmanız gerekiyor ama bence bilgi sahibi olduktan sonra hangi teknikleri uygularsam e, hayata e, daha adapte olurum. Sınav kaygısını daha az şiddetle yaşarım. E, buna faydası olacağını düşünüyorum. Peki sınav kaygısı ne demektir? Biliyorsunuz sınav e, kaygısında şöyle bir durum var. Sınav öncesinde bu kadar e, öğrenme yaşıyorum, ders çalışıyorum, bilgiyi ediniyorum. Fakat sonrasında sınavda bunu etkili biçimde kullanamıyorum. Ve başarım, tırnak içinde başarı diyoruz, bu düşüyor. Ve e, bu da bende e, belki de sınav kaygısının olduğunun bir göstergesi. Tanımlayabiliriz bu şekilde, basit bir şekilde tanımlamamız yeterli. Peki neden ben sınav kaygısı yaşıyorum? Sınava ben gereğinden fazla anlam yüklüyorsam, yani nasıl hayat memat meselesi haline getiriyorsam, sınava yeterince hazırlanmıyorsam, kendi çalışma alışkanlıklarımı bilmiyorsam, kötü tekniklerle çalışıyorsam, örnek veriyorum günde beş yüz soru çözüyorum ama sınav kaygısı devam ediyor. Demek ki ben beş yüz soru bana fazla geliyor. Ya da ben beş yüz soruyu kontrol etmeden hızlı hızlı çözüp geçiyor muyum? Bunun gibi e, sebepleri de olabilir. Bizim mükemmeliyetçi bir kişilik yapımızın olması da arkadaşlar. Her şeyi en iyisini yapacağım, çok iyi olacak, ya hep ya da hiç e, gibi düşünceler, bir yapıya sahip olmamız. E, olumsuz düşünce biçimleri aslında. Ekstradan bunu sayabilirim. Nasıl? Hayata hep olumsuz bakmak arkadaşlar. Sınava da öyle. Sınavı bir deneyim olarak değil de bir sürekli bir sonuç alma, sürekli bir e, işte ya yapamazsam nereye gideceğim, nereye kazanacağım gibi görme e, şeklinde e, düşüncelerimiz de aslında bizi sınav kaygısına sürükleyebilir. E, bazen diyoruz ya ailem beni Kıyaslıyor başkalarıyla. Tamam, bu strese, sa-, e, sınav kaygısına sebep olacaktır. Ama kendimizi başkalarıyla kıyasladığımızda da bu, e, mutlaka olacaktır. Yani sınıf arkadaşımızın, e, bizim yaptığımız, e, netlerle bir alakası olmadığını, e, mutlaka aklımıza yerleştirmemiz gerekiyor. Peki son olarak biz erteleme yapıyorsak, sorumluluklarımızı görmezden gelip aman yarın yaparım boş ver diyorsak da maalesef sınav kaygısı bizi buluyor. E, ve sınav kaygısı yüksek olduğunda ne yapıyorum? Dikkatim azalıyor. Ben o kadar bilgi öğrendim ama ben bu bilgileri sınav kağıdına geçiremiyorum. Ben bilgileri hatırlamıyorum. Ve vücudum, bedenim, beynim o kadar çok kaygılandığım için enerji harcıyor ki ben artık enerjimi kaygıma yönetiyorum arkadaşlar. Sınava enerjimi tüketmiyorum. Sınava sadece kaygımı kusuyorum arkadaşlar. Bu yüzden de biz sınav kaygısıyla ilgili hep şunu söylüyoruz. Yüksek kaygı kişiyi sı-, e, başarısız, e, sonuçlara iletir. Normal kaygı her zaman gereklidir. Düşük kaygı da maalesef umursamamazlık, e, diyebileceğimiz bir şeydir. Normal bir kaygı yaşıyorsak, bakın normal kaygı diyorum, sağlıklı olan şey. Enerjimiz tamamen sınava odaklı oluyor ve ben enerjimi ne yapıyorum? Tamamen sınav üzerinden yürütüyorum ve belki de yapabildiğimin en iyisini yapıyorum. Yani bu illaki yüksek netler yapmak değil arkadaşlar. Potansiyelimi gerçekleştiriyorum. Ama şöyle de bir durum var. Ee, sınavla ilgili çok yüksek bir kaygı yaşıyorsam çok karamsar biri olabiliyorum. Sürekli olumsuz bir, kendi içimde bir savaş halinde oluyorum ve maalesef kendi potansiyelimi gerçekleştiremiyorum arkadaşlar. Ve şunu söyleyebilirim. Kaygı böyle bir kar topuna benzettiğim bir şey. Sen kaygılandıkça kaygı daha çok büyüyor. Kaygılandıkça kaygı daha çok büyüyor ve bu bir, e, sonsuzluk kaygısı haline, e, gelebiliyor. Yani çözümsüz hale geliyor arkadaşlar. O yüzden ben, e, kaygımı normal karşılayacağım ama yükseldiği zaman, aşırı yükseldiğini hissettiğiniz zaman onu hissedersiniz. Nasıl hissederiz? Bedenimde bir değişim olur arkadaşlar. Başım ağrır, terlerim, Kalbim hızlı atmaya başlar. Dikkatim azalır. Ya da ağlarım. Ya da öfke duymaya başlarım. Gibi gibi ya da kaçarım. Yani sınava gelmem ve bu da benim bir e, sınav kaygısı e, olduğunu gösterir bende. Bunun gibi şeyler bize kaygıyı zaten gösteriyor. Peki neler yapacağım? Biz oraya gelelim. Önemli olan sonuç alabilmek. Ee, hep şunu söylüyorum. Ee, hareket, hareket, hareket. Arkadaşlar, e, yürüyüş yapmak, belki evde bile tur atmak, kaygılandığını hissettiğinde kalk ve dışarı çık. Çıkamıyor musun? Evde ol, evde yürüyüş yap ya da bir hareket et. Arkadaşlar, internette, YouTube'da çok güzel egzersiz yapan kanallar var. Yani egzersizi bize öğretiyor. Yoga yapmak. Arkadaşlar, yoga belki e, bize yabancı geliyor olabilir. Ama temel düzeyde yoga yapabilirsiniz. Yine YouTube'da çok güzel kanallar var. Ben yine önerilerimi e, mutlaka yaparım. E, ama bunları hayata geçirmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar, ben bir çalışma düzenim olacak. Ama ben normal hayatıma da devam etmek durumundayım. Sınav kaygısı yaşıyorum. Tüm saatimi, tüm zamanımı, teneffüslerimi bile test çözerek geçiriyorum. Bu bende kaygıyı arttıracaktır. O yüzden normal bir yaşam rutini elde ediyoruz arkadaşlar. Yani şöyle, e, ben e, günlük ne yapıyorum? Kahvaltımı yapıyorum. Devam ediyorum, dinleniyorum. Okuluma gidiyorum, geliyorum, yine dinleniyorum. Dersime oturuyorum. Ama bunu şöyle yapsak. Kahvaltı yaparken ders çalışıyorsam. Ee, okula gittim, teneffüs arasında ders çalışıyorum. Arkadaşlar, bunların hiçbir faydası maalesef yoktur. Bu yüzden de e, kendi günlük yaşamımıza devam etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, nefes egzersizi. Aslında bir önceki videoda da bahsettim. Ama nasıl? Nefes alıp vermek değil arkadaşlar. Nefesi burnumdan alıyorum, ağzımdan veriyorum. Fakat nefesi içime alırken içime rahatlığın, huzurun girdiğini düşünüyorum. Ağzımdan verirken de stresimin, kaygımın tamamen vücudumdan atıldığını hayal ederek nefes alıyorum. Yani bu normal günlük nefes alışverişimize göre yaptığımız bir şey değil. Bu özel bir egzersiz arkadaşlar. Peki o gün yazılım var. O gün denemem var. Ben ne yapacağım? Hani hep şunu yapıyoruz ya. O zil çalıyor. Giriyoruz sınıfa.
Ben yine hiçbir şey yapamayacağım diyoruz. Sizin için o kapı bir eşik olsun arkadaşlar. Bir eşikten geçiyorsunuz. Şunu düşünün. Ben her şeyi biliyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bu kadar. Kendimize bu mesajı vermemiz gerekiyor. Ve e, sınav içerisinde uygulanan taktikler de sınavın kaygısını yükseltip azaltabilir. Bunu hiç unutmayalım. Nasıl hocam? Şöyle. Mesela sınava girdim. Ben bu sınavla ilgili ne biliyorum? Kaç soru çıkıyor? Kaç dakikam var? Hangi konular çıkıyordu? Bunu öncesinden tabii ki kontrol etmemiz gerekiyor. Soruyu yapamıyorum. Diğer soruya geçmeliyim mesela. Yani turlama yapmalıyım soruların içinde. Mesela sorunun kökünü iyi okumalıyım. Hızlı okumamalıyım ama çok yavaş da olmamalıyım gibi bazı şeyleri sorgulamalıyız. Yani sınav kaygısı sadece e, dışarıdan gelen bir etki değil. Bazen bizim de hatalarımızın olabileceğini kabul etmeliyiz. Mesela nasıl? Ya benim bir hedefim var mı? Kendimi on yıl sonra nerede görüyorum? Ben bu hedefim için şu an gerçekten yeterli çalışıyor muyum? Bu soruyu sorabiliriz arkadaşlar kendimize. Çünkü yöntemlerimiz ve gün içerisinde yaşadıklarımız da sınav kaygımızı etkiliyor. Bizim hedefsiz olmamız, bizim plansız çalışmamız kaygımızı arttıracaktır. Bunu söyleyebilirim. Diyelim ki kaygımız arttı. Sınav anındayız, yazılıdayız, denemedeyiz ve sınav kaygısını vücudumda hissediyorum. Bu da benim dikkatimi ne yapıyor? Azaltıyor. Arkadaşlar şöyle bir tavsiyede bulunayım. Zihinden işlemler yapın. Zihinden kelimeler üretin. Nasıl yani? Örnek veriyorum. Kalem dedim. M ile bitiyor. Marul dedim. Bunu böyle devam ettirerek o anda bir iki, bir iki dakika kendine izin ver. Dikkatini toplamak için, kaygını o an odağına almamak için ne yapıyorum? Zihnime oyunlar yapıyorum arkadaşlar. Ya da şöyle olabilir. İkişer ikişer say içinden. iki, dört, altı, sekiz, on gibi. Beşer beşer. Sen ne istiyorsan. Bu dikkatini tekrar sınava odaklanmana sebep olacaktır. Arkadaşlar sınavlardan önce, sınav dediğim deneme ya da yazılı olabilir. Mutlaka enerjini düşüren, seni mutsuz eden, sınavla ilgili sürekli olumsuz konuşan insanlardan uzak dur. Lütfen yalnız da kalıyorsan kendini mutlu edecek şeyler yap. İlla yanında biri olmasına gerek yok arkadaşım. Peki, devam edelim. Şimdi biz şey diyoruz ya, e, kaygıya e, sebep olan Sınavdır. Hayır arkadaşlar. Kaygıya sebep olan sınava verdiğim anlamlardır. Eline bir kağıt al ya da zihninden geçir. Ben bu sınava nasıl anlamlar yüklüyorum acaba? Örnek veriyorum. Bu yaşam bu kadar önemliyken, benim hayatım bu kadar değerliyken, sağlığım, mutluluğum bu kadar önemliyken ben sınavı mı yani hayatımın başrolüne koydum? Bu çok önemli. Ben sınavı hayatımın başrolüne koymayacağım. Sınava şöyle bakabilirim. Bu sınav benim için bir merdiven. Hayatımın geçişini sağlayacak. Çalışacağım, çabalayacağım. Önemli olan öğrendiklerim. Derste, hayata dair. Bunlar daha önemli arkadaşlar. Tabii ki sınavımız e, bizi bir yere taşıyor. Ama sen sınava nasıl anlam yüklüyorsan kaygın o derece artacaktır. Ve bu yüzden de gereken puanı, neti göremeyebilirsin. Arkadaşlar, diyelim ki denemedeyiz ya da yazılıdayız. Şunu görebiliyorum bazen öğrencilerimde. Etrafına bakıp insanlar ne yapıyor diye izliyor. Ya bu şey değil, kopya çekmek anlamında söylemiyorum tabii. Bakıyor, matematik yaptı mı? Aa, Türkçeyi benden önce bitirdi. Demek ki ben çok kötüyüm. Sürekli bunları düşünüyoruz. Kafanızı kaldırmayın. Sadece süreye bakmak için kaldırın. Bu çok önemli. O yüzden e, insanların ne yaptığıyla lütfen ilgilenmeyin. Ama şunu düşünebilirsiniz insanlarla ilgili. Ben bu sınava giriyorsam, ben kaygı duyuyorsam, herkes mutlaka kaygı duyuyordur. Herkesin sınav kaygısı az da olsa, normal de olsa, çok da olsa vardır. Bunu düşünerek kendimizi yalnız hissetmemiş oluruz. Yani kendimizi aslında orada e, sadece bunu ben yaşıyormuş gibi düşünürsek sınav kaygımız artacaktır arkadaşlar. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Ben bu olumlu cümleleri kendime dedim ya, anlam yüklüyorum sınava. Nasıl kullanabilirim hayatımda? Sınavdan önce kendimize başa çıkma kartları hazırlayalım. Nasıl hocam? Şöyle küçük kağıtlara olumlama cümlelerimizi yazıyoruz. Örnek veriyorum. Ee, ben bazen beklenmedik durumlar da olsa zamanımı iyi kullanabilirim. Başarmak için elimden geleni yapıyorum. Daha verimli çalışarak istediğim nete ulaşabilirim. Ailem benim çabalarımı görüyor. Her durumda bana destek oluyor. Çünkü onlar benim ailem.
Bazen zamanım yetmeyebilir ama elimden geleni de yapacağım gibi böyle sürekli olumlu düşüncelerimi yazıyorum. Bunu her sınavda değiştirebilirsin kendi durumuna göre. Ama aşırı mükemmelliyetçi cümleler de kurmayalım. Ben yüz net yapacağım. Ben fen liselerine gideceğim. Ee, örnek veriyorum, ben mükemmelim, çok iyiyim falan gibi şeyler değil. Ben yeterliyim, ben bunu başarabilirim gibi e, olumlu cümleler yazabiliriz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de sınav kaygısıyla ilgili düşünceleriniz varsa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerin de düşüncesini almak isterim.